Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı olarak şöyle bir soru e, sormak istiyorum bugün. Yani hani bazen duyuyoruz ya işte e, ka- kainata e, bulunan her şeye, ne bileyim işte bütün alemlere, on sekiz bin aleme peygamber olarak gönderildi gibi ifadeler duyuyoruz ya bazen. Dolayısıyla oradan sormak istiyorum şimdi. Ee, yani sadece insanlara mı gönderildi Peygamber Efendimiz peygamber olarak? Yani insanların dışındaki diğer alemlere, varlıklara da mı peygamber olarak gönderildi?
Bunu Kur'an-ı Kerim'de Enbiya suresinin yüz yedinci ayet-i kerimesinde Allah-u Teala orada ayet-i kerimede ve alem seni alemlere rahmet, iyilik için gönderdik.
Evet, alemlere orada çoğul kullanılıyor.
Tabii tabii.
Bir alem var, bir de alemler var.
Yani sadece insanlara, sadece aynı şekilde dünyada yaşayanlara denmiyor. E, yedi kat gök var. on sekiz binde alem var. Her birisi için hepsine rahmet olarak mı? Evet. Rahmet ve iyilik olarak gönderdi. Hatta Peygamberimiz kendileri de işte Ebu Hureyre radıyallahu anh hazretleri naklediyor onu. Bir gazada diyor, bir harpte Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam kafirler yok olması için beddua etmesini, dua etmesini söyledik. Buyurdu ki ben lanet etmek insanların azap çekmesi için gönderilmedim. Ben herkese iyilik etmek, insanların huzura kavuşması için gönderildim buyuruyor. Şimdi hani siz de soruyorsunuz alemlere, bütün varlıkların hepsine mi? Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam e, bir gün geldiğinde sohbet ediyorlar Peygamber Efendimiz'le. Peygamber Efendimiz'in hatırına geliyor. E, diyor ki e, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de benim alemlere rahmet olarak gönderildiğimi bildiriyor. Bana gönderilen e, yani beni bu şeyle göndermiş Rabbim. Peki bu rahmetten sana da bir pay düştü mü diye soruyor. Cebrail Aleyhisselam düşmez mi ya Resulallah diyor. Sizden önce diyor ben diyor hep korku içerisindeydim. Önceki peygamberler zamanında. Acaba hata eder miyim? Helak olur muyum? Rabbim bana gadab eder mi diye çok korkuyordum.
Melek de olsa.
Melek de olsa çok korkuyordum. Ama buyuruyor, e, size indirilmesi emredilen Kur'an-ı Kerim ayetlerini indirmeye başlayınca e, O ayetlerden e, işte Tekvir suresindeki yirmi ve yirmi birinci ayetleri getirince bu müthiş korkudan kurtuldum. Çünkü Peygamber diyor ki Allah-u Teala benim alemlere rahmet olduğunu bildirdi. Benim rahmetimden sana da nasibi düştü mü diye soruyor Cebrail Aleyhisselam'a. O da Allah-u Teala'nın büyüklüğü, dehşeti karşısında sonumun nasıl olacağından hep korku içindeydim. Ama emin olduğumu bildiren Tekvir suresinin yirmi ve yirmi birinci ayetleri gelince bu müthiş korkudan kurtuldum, emin oldum. Bundan daha büyük rahmet olur mu diyor ya Resulallah. Bundan daha büyük rahmet olur mu? Yani e, senin vasıtanla oldu bu. Yoksa daha önce ben hep korkuyordum. Muhammed Aleyhisselam Hatem'in Nebiyyin, yani peygamberlerin sonuncusu ve son peygamber ve Seyyidül Mürselin, Resul olan peygamberlerin efendisi, reisi, yani bütün Resullerin en üstünü olarak alemlere rahmet ve kıyamet gününün şefaatçisidir. Şimdi bazı izleyicilerim ve dinleyicilerim tabii kitaplar okunmuş olsa mesele daha iyi anlaşılır. Ulul Azm peygamberler var. Bunlar altı tane. Mahşer günü insanlar bekleyecek, bekleyecek. Mesela bir sene bekleyecek, on sene diyecekler ki Adem Aleyhisselam bizim atamız, gidelim ona. Yani kim nereye gidecekse şu hesap başlasın. Şefaat etsin de. Gidecekler. Mazeret beyan edecek. Ben yüzüm yok Rabbimden talebe. On sonra bin sene bekleyecekler. Nuh Aleyhisselam'a gidecekler. Nuh Aleyhisselam diyecek benim de yüzüm yok. Kavmin helak olmasını dile, <clears throat> talep etti Allah Teala'dan. Ondan sonra işte sırayla bin sene bekleyerek İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam. Hepsi de mazeret beyan edecek. En son Muhammed Aleyhisselam'a gelecekler. Hani burada buyuruyor ya, mahşerde de görülecek onun. Bütün insanlara, bütün oradaki mahşerdeki mahlukatına hepsine, hepsine. Hemen secdeye kapanacak. Allah-u Teala buyuracak ki ey Habibim kaldır başını, ne istiyorsun? Ya Rabbi kulların yarattığın mahlukat sıkışık halde. Bunların hesapları görürsün. Allah-u Teala emir verecek. Habibim dinleyin, ondan sonra Cenab-ı Hak buyuracak. Önce senin ümmetini getir. Önce senin ümmetini getir. Senin ümmetin hesabını görüp cennete önce senin ümmetin girecek. En sona geldi fakat ilk girecek olan da bu e, ümmet mi olacak? Evet, bu ümmet olacak. Onun için de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet günü en önce ben şefaat edeceğim buyuruyor. Allah-u Teala bildirdi ve haber veriyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin babası Abdülehad Hazretleri buyuruyorlar ki günlerin uğursuzluğu alemlere rahmet olan Muhammed Aleyhisselam'ın gelmesiyle bitmiştir. Uğursuz günler eski ümmetlerde vardı buyurmuştur. Şimdi diyor ya efendim falan gün uğursuzdur. Hala Hristiyanlarda, Yahudilerde bazı günler için öyle söylüyorlar. İslamiyet'i yok. Muhammed Aleyhisselam gelmesiyle beraber uğursuzlukta kalkmıştır. Efendim şu bana uğursuz geliyor.
Babaannem rahmetli derdi ki bu dedi solundan kalkmış derdi. <laughs> Sen kendinde aynı şekilde böyle bir meymenetsizlik var. Niye aynı şekilde zamana, güne, şuraya, buraya, uğursuz diye aynı şekilde yaftalayıp duruyorsun?
Kendi, dön bir kendine bak değil mi?
Hatanı kendinde ara.
Yani.
Tabii hatanı kendinde ara. E, dolayısıyla e, günlerin uğursuzluğu alemlere rahmet olan Muhammed Aleyhisselam'ın gelmesiyle bitmişti. Böyle bir durumda söz konusu değil. Eski ümmetlerde varmış yalnız. Eski ümmetlerde böyle bir durum söz konusu imiş. Ama bu ümmette böyle bir durum söz konusu değil. E, şimdi e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatta bütün varlıklara, evet Resulullah Efendimiz bütün varlıklara e, rahmeti, faydası yayılmıştır. Müminlere faydası ise meydandadır. Başka peygamberlerin zamanındaki inkar edenlere dünyada azaplar yapılır, yok edilirlerdi. Muhammed Aleyhisselam zamanında ise iman etmeyenlere dünyada azap yapılmadı. Ya Mustafa Bey, kitaplar anlatıyor, öyle enteresan şeyler oluyor ki. Mesela adam gece evde yapmış olduğu hata sabahleyin bakıyor kapısının üzerinde yazılmış görüyor. Ya ne büyük sıkıntı değil mi? Oo. Biz Mustafa Bey'i çok mübarek biliyorduk. Bak gece aynı şekilde içki alemi tertip etmiş falan filan. Orada yazıyor. Osman Ünlü'yü mübarek biliyorduk. Aa, gece alemler yapıyor falan filan. Peygamber Efendimizin hatırı ve hürmetine kafirlere bile aynı şekilde yapılmıyor, biliyor musun? Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Mekkeli müşrikler derlerdi ki bak azap mazap diyorsun ya diyor. E gelsin de görelim. Mübarek buyuruyor ki ben varım aranızda. Ben varken gelmez buyuruyor. Aranızda ben varım. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle de Peygamber Efendimizin varisleri, o işte kitaplarda Mürşid-i Kamil deniyor, Ehl-i Sünnet alimleri. Bunlar aynı şekilde bir coğrafyada, bir beldede varsa oraya da umumi bela gelmez buyuruluyor. Cenab-ı Hak öyle yaratmış. Çünkü efendim e, bu mürşid-i kamiller, bu evliya, bu ehl-i sünnet alimleri, bu ehl-i sünnet alimleri e, kimin varisi? Peygamber Efendimizin. Peygamber Efendimizin. Yani ona muris denir buyuruyor. Varis olunan demektir muris. Aleyhisselatü Vesselam. İmam Rabbani Kudüs Hazretleri zaman zaman kullanıyor bu muris kelimesini. Peygamber Efendimizin atfen kullanıyor onu Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla, dolayısıyla e, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem e, rahmeti, bereketi bütün hayvanlar içinde, nebatat içinde, ondan sonra yedi kat gökler, melekler, cinler hepsi içindir. Hepsi içindir. Bir de e, zaman zaman siz de kullandınız, biz de kullandık. on sekiz bin alem diyoruz ya. E, onu şöyle düşünen ve anlayanlar da var. Ha demek ki yedi kat göklerde böyle on sekiz bin tane işte insanların veyahut da şeylerin yaşadığı alem. Öyle değilmiş o.
Karınca bir alem, arı bir alem, insan bir alem, cin bir alem, tamam mı?
Hmm.
Her biri bu varlıkların her biri için, her biri için ha, kullanılmış.
Her biri için.
Hatta onlar bile kendi aralarında farklı farklıdır. Ee, mesela bizi izleyen ve dinleyenler de o belgesellerde belki rastlıyorlardır. Mesela denizde daha çeşitlidir bu mahluklar.
Tabii.
Köpek balığı diyor mesela şeyinde böyle e, alnının üzerinde farklı bir şekilde böyle bir et parçası olan bir köpek balığı da var. Diğerleri böyle şey duruyor, o öyle duruyor falan. Ha, farklı farklı. Karıncalar da mesela çok uysal yavaş yavaş gidiyor. Birisi de böyle hızlı hızlı gidiyor falan. Birileri iri, birisi cılız.
Cılız.
Cılız. Ha, onlar da savaşıyor kendi aralarında. Sokmuyorlar aynı şekilde. Dolayısıyla bütün bunların hepsine, bütün bunların hepsine rahmet ve bereket olarak mı gelmiştir Peygamber Efendimiz? Evet, rahmet ve bereket olarak gelmiştir.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allahü Teala Musa aleyhisselama asi olanın sözünün ağırlığı dünyadaki bütün kumların ağırlığına eşittir buyurunca Musa aleyhisselam, Ya Rabbi bu asi kimdir dedi. Allahü Teala ana babasının sözünü dinlemeyendir buyurdu.
Talibe lazımdır ki nefsindeki ve dışarıdaki batıl tanrıları yok ede. Hak mabut olarak akla, vehme, hayale, fikre gelen her şeyi de kovmalı, yok etmelidir. Talibin evvela yalvarması, çok sevmesi, sığınması lazımdır ki teveccüh tesir eyleye. Talipte zevk zail olup gidip nispetin tesiri kalmamış zanneder. Cesede tesir kalmamıştır ama ruha tesir meydana gelmiştir. Bir talip kutbu irşada, mürşide teveccüh edip ona bağlanırsa, o dahi talibe müteveccih olsa, teveccühte talibin kalbinde bir pencere açılır ve buradan teveccüh ve ihlası kadar o deryadan kalbine feyz akar ve ilahi zikre müteveccih olur, kavuşur. O mürşidi bilmediği halde teveccüh etmese yine faydelenir ama azdır. Fakat inkâr ederse veya mürşit ondan incinirse, zikretse de hidayetten mahrumdur. Mürşit onun zararını istemese dahi o inkâr ve üzmek onun feyzine mani olur.
Hadikada diyor ki, Tatarhaniye Fetva kitabında başkalarını hicveden ve fuhş, içki anlatan ve şehveti harekete getiren şiirleri teganni ile, yani ses dalgaları ile okumak her dinde haramdır. Harama sebep olan şeyler de haram olur demektedir. Böyle kat'î haram olana güzel okudun diyen kâfir olur. Zina, riba, riya ve şarap içmek gibi haramlar için de böyledir. Vaaz, hikmet, nasihat, güzel ahlak bildiren şiir ve ilahileri teganni ile okumak caizdir. Devamlı böyle vakit geçirmek mekruh olur.
Tarikatçıların camilerde, tekkelerde ilahi, zikr, tesbih okuyarak nefslerin şehvetlerini tahrik etmeleri daha büyük haramdır. Böyle olduğu kat'î olarak bilinen toplantılara gitmemelidir. Böyle yerler ibadet yeri olmaktan çıkmış, fısk meclisi olmuştur. Kur'an-ı Kerim'i, zikri, duayı, ezanı teganni ile okumak söz birliğiyle haramdır. Teganni harfleri, kelimeleri değiştirmekte, manayı bozmaktadır. Bunları kast ile bile bile değiştirmek haram olur. Kur'an-ı Kerim'i, zikri ve ilahileri manayı bozmayacak güzel ses ile okumak müstehaptır. Bu da tecvide göre okumakla olur. Bunun kalbe, ruha tesiri çok olur. Güzel ses ile okumak demek nağme yapmak, çene oynatmak değil. Allah korkusu ile okumaktır. Fasıklar, kötü kimseler ve ehli kitap gibi teganni yaparak hazin okumak ve bunu dinlemek hadis-i şerif ile men olundu. Elhan ile yani musikiye uyarak tecvidi bozmak bid'at ve dinlemesi de büyük günahtır. Çalgı olarak yalnız kadınların düğünlerde def çalması caizdir. Fakat erkek kadın bir arada bulunmamalıdır. Harpte, hac yolunda ve askerlikte davul ve benzeri aletleri çalmak caizdir. Eshab-ı kiram aleyhimür rıdvan. Aşere-i mübeşşereden Hazreti Zübeyr bin Avvam radıyallahu anh, Resulullah'ın havarisi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Her peygamberin bir havarisi, samimi dostu vardır. Benim havarim Zübeyir'dir. Bir önceki bölümümüzde anlatmaya başladığımız Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh hazretlerinin hayatını aktarmaya devam ediyoruz. Bedir Savaşı'ndan sonra Mekkeli müşriklerin evlerinden ağıtlar yükselmektedir. Kibirliler sürüsü o zamanında zulmettikleri zavallı müminlere yenilmiş olmanın acısını bir türlü atamazlar üzerlerinden. Ve gün geçtikçe bilinen kinleri Bedir Savaşı'ndan tam bir yıl sonra onları tekrar çöllere, elim akibetlerine doğru sürükler. Evet, hicretin üç, Bedir Savaşı'nın üzerinden tam bir yıl geçmiştir. İki ordu karşılaşacakken Mekkeli müşriklerden bir savaşçı deve üzerinde öne çıkar.
Aslında bu Arabistan'da manası bilinen bir harekettir. Az sonra öne çıkan bu müşrik bu manayı söze döker. Er istiyorum. Bu adam hakikaten iri cüsseli biri ve üstüne üstlük deve üzerindedir. Müminler tevazu içinde beklerken adam üst üste bu meydan okumasını sürdürünce başında Bedir Savaşı'ndaki gibi sarı bir sarık olan Zübeyr bin Avvam Hazretleri bir anda meydana yürür. Aslında ortada müthiş bir orantısız güç ve hiç de adil olmayan bir durum vardır. Bir tarafta iri cüsseli ve üstüne üstlük deve üzerinde silahlı bir savaşçı, diğerinde elinde kılıç, yaya bir rakip. İki tarafta bu meydan okumanın nasıl neticeleneceğini merakla beklerken, Mekkelilerin savaşçılarının galibiyetinden şüphe duymadıkları belli olur her hallerinden. Fakat altüst olur hesapları müşriklerin. Kimselerin beklemediği hareket Hazreti Zübeyr bin Avvam'dan gelir. Bir anda koşmaya başlar. İyi de ne yapacaktır? İşte o anda inanılmaz bir çeviklikle bir sıçrayışta devenin üzerine çıkmasıyla müşriğin habis boğazını sıkması bir olur. Mekkeliler gözlerine inanamazlar. Bu nasıl oldu der gibi bakarlar birbirlerine şaşkın şaşkın. Efendimiz aleyhisselam pek sevdikleri bu kahraman mücahide, "Ey Zübeyir, onu yere düşür" diye emir verirler. Emri alan Zübeyir bin Avvam Hazretleri o zalimi yere düşürür ve bir kılıç darbesiyle leşini yere serer kâfirin. Sonrasında başlayan dehşetli savaşta Hazreti Zübeyir bin Avvam, Miktat bin Esved'le birlikte kâfirlerin en alçağı Ebu Cehil'in komutasında olan ve sözüm ona seçme olan savaşçıları bozguna uğratmayı başarırlar. Bu arada kâfirlerden müthiş bir ok yağmuru başlamıştır. Okların düştüğü yer ise Efendimiz aleyhisselam'ın bulunduğu bölgedir. Hazreti Zübeyir ve yanında bulunan yedi arkadaşı şehit olana kadar Resulullah'ın yanından ayrılmamaya yemin edip Efendimiz aleyhisselam'ın etrafında adeta siper olurlar. Oklar yağmur gibi düşerken her yana Efendimiz aleyhisselam'ı hedef alan kalabalık bir müşrik grubu da saldırıya geçmiştir. İşte burada dillerin anlatamayacağı, kelimelere dökülemeyen nice kahramanlıklar sergilenir. Eshab-ı kiram efendilerimiz Rıdvanullahi aleyhim ecmaîn kendilerini kılıçlara, oklara siper eder ve niceleri şehit olurken Zübeyr bin Avvam Hazretleri bir pervane gibi döner Efendimiz aleyhisselam'ın etrafında.
Mü'minler üstün gelmeye başlayınca çok stratejik bir bölgeye daha önce yerleştirilen ve kesinlikle yerlerini muhafaza etmeleri istenen bazı sahabiler bu zaferin sevinciyle kendilerinden geçerek yerlerini terk ederler. Bunu fırsat bilen müşrikler tekrar saldırıya geçerek üstünlük sağlasalar da neticede durum yine müminlerin lehine döner. Uhud savaşının üzerinden iki yıl geçmiştir. Medine'deki Yahudilerin tahrikleriyle Medine sınırlarına dayanan müşriklere karşı hendek kazılır. Müşrikler binbir türlü saldırı taktiği denemekte fakat muvaffak olamamaktadır. Bu sırada Efendimiz aleyhisselam Medine'deki Yahudilerin durumunu öğrenmesi için birini göndermek isteyince büyük mücahit Zübeyr bin Avvam Hazretleri yine öne çıkar ve bir sızma hareketiyle Yahudilerin savaş hazırlığı yaptıklarını Efendimiz aleyhisselama iletir. Efendimiz aleyhisselam bu tehlikeli görevi yapan Hazreti Zübeyr için iltifat buyururlar. Her peygamberin bir havarisi, samimi dostu vardır. Benim havarim Zübeyir'dir. Hendek Savaşı kazanılmış, Yahudilerin tahrik ederek Medine önüne yığdıkları birleşik müşrik güçleri başları önlerinde bir kez daha mağlup olarak sersefil geri dönmüşlerdir. Peki Yahudilerine ne demeli? Hani Müslümanlarla saldırmazlık anlaşması yapılmıştır. Hani arada sulh vardır. Bu sözünde durmayan küfür milleti müşrikleri tahrik ve teşvik etmekle kalmamış, üstüne üstlük Müslümanlara arkadan saldırmışlardır. Artık yapılacak şey bellidir. Efendimiz aleyhisselam onları Medine'den çıkarırlar. Yahudiler bunun üzerine Hayber'de toplanır, güçlerini yenilerler. Şimdi akıllarında ne şeytani planlar vardır kim bilir. Efendimiz aleyhisselam bunun üzerine Hayber önlerine gelirler. Bir süre sonra kale kapısı açılır ve meşhur bir savaşçı kale kapısında görünür. Çarpışmak isteyen Merhab adlı bu kâfiri Hazreti Ali öldürünce Merhab'ın oğlu Müslümanlara duyduğu kinin üzerine bir de babasının intikamını alma isteği eklenince kendisini öne atar ve er diler. Bu defa Hazreti Zübeyr bin Avvam atını son sürat ona doğru sürer. Babasının ince harp talimleriyle büyüyen müşrik Hazreti Zübeyir'le boy ölçüşemez elbet. Sadece birkaç dakika süren bir mücadeleden sonra Hazreti Zübeyir bu kâfirin canını cehenneme yollar.
Hayber Savaşı da Zübeyr bin Avvam Hazretlerinin de nice kahramanlıklarıyla müminlerin lehinde sonuçlanır. Ve hicretin üzerinden yıllar geçmiştir. Sekizinci senede artık Mekke'yi, özlenen mükerrem beldeyi feth zamanı gelmiştir. Efendimiz aleyhisselam'ın kumandasındaki ordu çölü geçip Mekke'ye girerken bu şanlı ordunun sancağını Efendimiz aleyhisselam'ın savaş meydanlarının en büyük cengaverlerinden Hazreti Zübeyr bin Avvam taşımaktadır. Eshab-ı kiramın aleyhimür rıdvan her biri müçtehittir ve hepsinin nefsleri daha Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem birinci sohbetinde iman etmiş ve en yüksek evliyanın erişemeyeceği yüksekliklere kavuşmuştur. Eshab-ı kiramın iyi niyetlerle ve içtihat ayrılığından doğan bir savaşı olan Deve vakasında Hazreti Zübeyr otuz altı yılında namaz kılarken şehit olmuş, cenaze namazını içtihadı Hazreti Zübeyir'den farklı olan ve onun şehadetine pek bir üzülen Hazreti Ali radıyallahu anh bizzat kıldırmıştır.
Erkek olsun, kadın olsun her Müslümanın her sözünde, her işinde Allahü Teala'nın emirlerine yani farzlara ve yasak ettiklerine yani haramlara uyması lazımdır. Bir farzın yapılmasına, bir haramdan sakınmaya ehemmiyet vermeyenin imanı gider, kâfir, Allah'ın düşmanı olur. Kâfir olarak ölen kimse kabirde azap çeker. Ahirette cehenneme gider. Cehennemde sonsuz yanar. Affedilmesine, cehennemden çıkmasına imkân ve ihtimal yoktur. Kâfir olmak çok kolaydır. Her sözde, her işte kâfir olmak ihtimali çoktur. Küfürden kurtulmak da çok kolaydır. Küfrün sebebi bilinmese dahi her gün bir kere Ya Rabbi, bilerek veya bilmeyerek küfre sebep olan bir söz söyledim veya bir iş yaptım ise nadim oldum, pişman oldum, beni affet diyerek tövbe etse, Allahü Teala'ya yalvarsa muhakkak affolur. Cehenneme gitmekten kurtulur. Cehennemde sonsuz yanmamak için her gün muhakkak tövbe etmelidir. Bu tövbeden daha mühim bir vazife yoktur. Tekrar bildirelim ki kul hakkı bulunan günahlara tövbe ederken bu hakları ödemek ve terk edilmiş namazlar için tövbe ederken bunları kaza etmek lazımdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki:
Allahü Teala'nın çok sevdiği kimse dinini öğrenen ve başkalarına öğretendir. Dininizi İslam alimlerinin ağızlarından öğreniniz. Hakiki alim bulamayan ehli sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenmeli ve bu kitapların yayılmasına çalışmalıdır. İlm, amel ve ihlas sahibi olan Müslümana İslam alimi denir. Bu üçünden biri noksan olup da kendini alim tanıtana kötü din adamı, yobaz denir. İslam alimi insanı saadet kapılarını açan sebeplere kavuşturur. Dinin bekçisidir. Yobaz insanı felakete sürükleyen sebeplerin içine düşürür, şeytanın yardımcısıdır. İstiğfar duasını okumak dertlere, sıkıntılara mani olan sebeplere kavuşturur. İstiğfar duası Estağfirullahel azim ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh'dir.